Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte yeni bir oyun keşfettim. Birkaç internette olduğuna fark yok. Başlıyoruz. Bekleyin. Sıksın bu ne? Evet arkadaşlar, biraz dalga şirketi. Oyun aslında güzel bir oyun. Oyunun ilk dünya dediğimizde şu haritayı tıkladığımızda ne diyor? Yani, yok bu kalsın mı kalsın mı? Arkadaşlar bunu nasıl yapıyor? Bakın buna böyle bu şapkaya basıyorsunuz. Böyle çıkıyor işte askerler. Hemen böyle bas bas bas. Ben çok fena dolduracağım. Hemen şöyle. Hepsini birleştirelim. Tamam. Bu karakterimiz oldu sizce? Bak komutan merkezi. Tamam, bu normal. Ha, sağlık dediğimizde üf, bayağı bir coinsimiz oldu. Dünya yok. Ha, şunu Üf arkadaşlar kaç paramız olacak? Yuh. Yok artık. Arkadaşlar biz yıktık artık. Yıktık. <coughs> Super Short gibi. Neyse arkadaşlar. Bunları boş verelim. Hemen şöyle günlük ödül alalım. Yok. Aha. Şurada düşman varmış. Savaş dediğimiz anda saldır. Baş, 1, 2, 3 başlasın. Evet. Adamda iki tane uçak var. Biz koyalım şimdi. Motorla aracı koyalım. Çok iyi. Tek tıkla. Sağ. Ateş etsin bu. Bu kadar. Arkadaşlar onu çok kolay ama gide gide zorlanacak biliyorsun. Oo, abi sen nereye sıkıyorsun? Ya sıksana alo. Öldük. Yeter tamam. Evet, boss'a geldik arkadaşlar. Yuh. Bu ne? Bu boss değil de. Evet. Yeni motorlar geldi be. Tam 5. level oldu. Arkadaşlar yeni aracımızı yapacağız. Birazdan. Hazır mısınız? Değil misiniz? Önce onu söyleyeyim. Video like atmayı, kanala abone olmayı unutmayınız. Hedefimiz 15.000 like. Bu da 15.000 like gelirse bu videomuzun devamı gelecek. Ve başladık. Tekno araçtır. Evet arkadaşlar, yeni aracımız çıkıyor. Evet. Yaşmış. Bu ne?
Arkadaşlar başka oyuna geçin. Arkadaşlar videodan çok kadar. Görüşürüz. Bay bay.